Aslında ULAK sistemi tamamen sabit kanatlı İHA'yla çok rotorlu İHA'yı birleştirerek ikisinin de güzel özelliklerini tek bir platformda toplamak. Bunun uçuş testlerini tamamlayıp inşallah bu yılın sonunda ürünleştirmiş olacağız. Platform piste ihtiyaç duymuyor. En büyük özelliği bu. Dikine kalkabiliyor. Daha sonra havada sabit kanat gibi görev yapabiliyor. Biz buna ilerideki projelerimizde de birçok farklı özellik de katacağız. Örneğin bunlardan biri bir silah atışı olduğunda bu atışın nereden geldiğini kestirip gözümüzü, yani faydalı yükümüzü oraya yönlendirmek, İHA'yı oraya yönlendirmek.
Şu anda keşif gözetim amaçlı ama bu kabiliyeti olduğu için ve altyapısı bizde olduğu için bunu faydalı yüke değiştirerek bunu silah veya mühimmat falan gibi yükler için de çok rahat kullanılabilir.